Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçer'di. Gene bir sakal tıraşı videosuyla karşınızdayım. Ama bu sefer özellikle e, her sabah sakal tıraşı olmak durumunda hisseden bir insan olarak duygularımın da aynı zamanda tercümanı olacak bir video ile karşınızdayım. Yani kısacası e, hiç kimsenin nasıl sakal tıraşı olması gerektiğini aslında söyleyecek de değiliz. Daha çok bir durum değerlendirmesi yapabilirim. Bakınız şimdi dostlar, özellikle ben haftanın üç günü, hani tek kat, iki günü ise çift kat sakal tıraşı oluyorum. Bir gün tek kat, bir gün çift kat şeklinde. Ee, özellikle bunu niye böyle yapıyorum? Çünkü her gün sakal tıraşı olunca bir de üstüne çift kat sakal tıraşı olmak durumunda eğer kalırsa kişi veya kendini en azından öyle hissederse, arkadaşlar hafta sonu hatta hafta ortası falan böyle şapı yüzüne sürdüğü zaman veya kolonyayı yüzüne vurduğu zaman cildi cayır cayır yanıyor. İşte bu anlamda ee, e bu sefer yanlış yaptığımızı fark ediyoruz ama bazı kimseler inadına sinek kaydı tıraş, inadına çift kat sakal tıraşı diyerek devamlı olarak o iki kat tıraşı önce düz sonra ters vurmak kaydıyla e şimdi oluyor. E ondan sonra da yüzü cayır cayır yana yana çalışıyor. Terliyor, merliyor, cildindeki tuz falan gün içerisinde gene de katlanıyor. Ben şahsen ona da katlanmak istemiyorum ve ayrıca esasında çift kat hani yapılmış bir hani sakal tıraşının üzerine ertesi gün tek kat bir sakal tıraşı açıkçası benim için gayet de normal gibi geliyor. Ee, az önce yüzüme sandal ağacı yağı sürdüm. beş damlası yetiyor. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Tabii tıraş malzemesi olarak test edilmemiş bir malzeme olarak kesinlikle hani bunu öneriyor değilim. Özellikle kokusu benim çok hoşuma gidiyor. E şimdi bütün sakal tıraşlarında özellikle hani tıraş sabunu kullanıyorum ama elimde tabii yeterince tıraş kremi de bulunduğu için bu sakal tıraşını tıraş kremiyle yapacağım ve ayrıca bu sakal tıraşını da her zamanki gibi gene e, çelik usturayla yapacağım. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bakınız özellikle bu sakal tıraşlarının sonunda hep söylediğim şey, hani sakal tıraşını bitiriyoruz, sonra yüzünüze kolonyayı çarpıyorsunuz veya şapı sürüyorsunuz. Eğer cildiniz cayır cayır yanıyorsa orada işte siz bu işi yanlış yapıyorsunuz demektir. Cilde o kadar yüklenmemek lazım. Hafta sonu bile şapı yüzüme sürdüğümde veya kolonyayı çarptığımda benim cildim cayır cayır yanmıyor.
Ama sakal tıraşım da gayet güzel oluyor. Yüzümde şu anda e, dünden hani sakal tıraşı oldum. Bir yandan da malzemeyi hazırlayayım. Bu anlamda açıkçası yüzümde haliyle bir günlük sakal var. Şöyle bir iri bir fındığın içini dolduracak kadar tıraş kremi. Haliyle bu sakal tıraşında mesela ben çift kat sakal tıraşı olmaya gerek duymayacağım. Şöyle porselen bir muhallebi kabuğu, kabı şöyle avucumun içinden bir miktar şey yapıp bu şekilde içinde çırpmaya başlayacağım. Güzelce bir köpürtüp. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani ben bu sakal tıraşını yaparken artık kendi tecrübelerim itibariyle yüzümü cayır cayır yakmadan düzgün bir biçimde sakal tıraşı kısacası olmayı daha yeterli görür oldum. Çünkü gün içinde özellikle bazen yoruluyoruz. Hani cildimiz terleyebiliyor. İşte o zaman ter içindeki o tuzlu su da gene cayır cayır adamın yüzünü yakıyor, bir düşünsenize. Hele bir de sık sık hani iş yerinin dışında olması gereken bir insan olduğunuzu, çok hareket ettiğinizi. Ölme gülüm ölme. Gene ev yapımı yoğurt kıvamında şeklinde tarif ettiğim bir köpük. Bazılarının e, taze sıkılmış krema şeklinde tarif ettiği. Yani sandal ağacının özellikle kokusu çok hoşuma gidiyor. Eğer önerebileceğim bir tıraş malzemesi olsa kesinlikle hani tıraşta cilt bakımı üzerine bir video yapar, onu da dahil ederim. Yanlış anlaşılmasın, haliyle önerdiğim bir malzeme değil. Ee, bu kıvamda tıraş e, kreminin köpüğünün çok güzel bir kayganlık hissi vardır. Özellikle usturanın ağzı derinin üzerinde kayarken çok güzel bir e, kayganlık sağlar. Usturanın bıçağının veyahut jiletin cildi daha az tahriş etmesini sağlar. Bazıları köpüğü çok gevşek tutuyor. Köpüğünüz o kadar gevşek olmasın. Çünkü e, jiletin ve bıçağın ciltle teması arttığı için tahriş artar.
Kıvamı güzel ayarlayın. Şimdi artık sakal tıraşını biraz hızlandırıyorum. Evet. Alt sınırı belirliyorum her zamanki gibi. Başında bu şekilde alışmış olmam nedeniyle elli yaşına gelmişiz, hala sakal şuradan aşağı düşemedi. Özellikle gençleri bu anlamda uyarıyorum. Sakalın şu hizasını belirlemekten hiç çekinmeyin. Elinizi özellikle böyle alıştırın. Bazılarının sakalları da göğsüne kadar iniyor. Hiç hoş değil. Şöyle hemen yirmi otuz derece arası bir açıyla hiç cildime bastırmadan tatlı tatlı çekiyorum. Bakın, usturayla sakal tıraşın temel kuralı. Ustura cilde hiç sert temas etmeyecek ya, kibarca sadece kaydırın. Tatlı tatlı insin. Tatlı tatlı çekiyorum. Aslında bunu çift kolla da yapabiliriz.
Bunu bu şekilde öğrenmenizi de öneririm. Ben bayağı bir süredir yapamıyordum. Geçirdiğim bir trafik kazası yüzünden sol kolumda bir hareket sıkıntısı vardı. Dikkat ederseniz tatlı tatlı sadece çekiyoruz. Hareketlerimiz yumuşak ve kibar. Şimdi bir yıkıyorum.
Hemen hafiften şöyle bir e, fırçada kalan son köpüğü bir çırpayım. Cildinizi çünkü hızlı ezberlersiniz. Şöyle bir elimizle yokladığımızda zaten alıştığımız yerler hep bellidir.
Tahmin ediyorum esasında hani konuşmaları çıkartsak aradan azami on beş, azami beş dakikalık bir sakal tıraşıyla gerçekten ee, tek kat bir sakal tıraşı yaptık. Şu kısımda yoklama ihtiyacı oldu. Oradan o yoklamayı yaptık. Şimdi hemen yüzümü bir duruluyorum. Şöyle elimle bir yokluyorum ve gerçekten çok güzel oldu. Hafiften bir hemen ıslayıp şapla gözenekleri hemen büzüp ve bu arada başında da söylediğim gibi bu şekilde bir sakal tıraşı yüzünüzün cayır cayır aynı zamanda yanmamasını sağlıyor. Artık hafta sonuna geldik, ona rağmen şöyle çok hafif bir sızlama var. Çok hafif. Bu da demek ki hem sinek kaydı sakal tıraşı yapabiliyoruz, hem cildimizi demek ki tahriş etmiyoruz. Şimdi işte bu aşamada artık cildimiz günlük kullanma hazır hale gelmek üzere. Biraz daha böyle hani kuruduğu zaman cildimizi artık bir gerginleşme hissediyoruz. Ardından hafifçe durulayıp bir aftershave ile sakal tıraşını bitiriyoruz. Aftershave balsam da zaten e, cildi özellikle nemlendirir ve dahası besler, cildin daha hızlı kendini toparlamasını sağlar. Evet, durulayalım.
Ustura sakal tıraşında kesinlikle ve kesinlikle tıraş köpüğü ve tıraş jeli yerine tıraş sabununu ve tıraş kremini öneriyoruz. Çünkü sakal yumuşatması daha iyidir. Hemen aftershave balzamımı alıp parmağımı şöyle hafiften sıkıyorum. Fazla değil. Balzam fazla sıkılmaz esasında. Şöyle parmak ucu. Öyle yayıp hafiften de bir masaj yapıyorum. Ve böylece cilt bakımımızı tamamlayarak cildimizi günlük kullanıma hazırlıyoruz. Dikkat ederseniz ben her gün sakal tıraşı olan bir kimse olarak dediğim gibi yani her gün çift kat sakal tıraşı olmam. Bir gün tek, bir gün çift, bir gün tek, bir gün çift, bir gün tek kat olarak ayarlarım. Tek katlarda özellikle şöyle bir kontrol edip sadece elime sakal gelen yerleri kontrol etmek hariç ikinci bir kat vurmam. Usturayı aynen tarif ettiğim gibi yağ gibi kaydırırım cildimden. Ondan sonra da bastırmadan sakal tıraşı olurum. Gerçi tıraş bıçakları da öyledir. Gene bastırmadan tatlı tatlı çekeceksiniz. Şu kısmın sakal tıraşını özellikle gerek jiletli usturayla sakal tıraşı üzerine her şeydi galiba adı. Diğeri de çelik usturayla sakal tıraşı üzerine her şeydi galiba. O iki videoda özellikle tarif ettim şeklini. Ayrıca o videolarda seyretmenizi önererek, evet dostlar, bu sabah tıraşını tamamladım. Güne hazırım. Hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Esen kalın.